Favori Kediniz YouTube kanalından hepinize merhaba. Ben Bihter, eşim Kürşat. Sizlere kısaca kendimizden ve kedilerimizden bahsedeceğiz.
Kanalımızda British kediler, şecereli kediler, profesyonel British kedi yetiştiriciliği, bağlı olduğumuz dernekler, kedilerin renk kodları, eşleşmede önemli olan dikkat edilmesi gereken hususlar,
Dişi kedi, erkek kedi bakımı olabilir.
bakımı, farkları, fiziksel özellikleri, şecerede dikkat edilmesi gerekenler, ileriki dönemlerde kedi doğumu, yavru bakımı ve benzeri kedilere dair her şeyle bu videoda karşınızda, bu kanalda karşınızda olacağız. Bugün sizlere evimizde bizimle beraber yaşayan iki tane şecereli kedimizden, British şecereli kedimizden bahsedeceğiz. Onları sizinle tanıştıracağız. İsterseniz şimdi ilk kedimizle beraber karşınızda olalım. Sizi ilk kedimizle tanıştıralım. Evet, herkese merhaba tekrardan. Şu an Divine'le beraberiz. Superior Class Divine. NY1133 renk koduna sahip. Bu renk kodlarını daha sonra detaylı olarak sizlere anlatacağız. Kendisi bizim evimizin dişi kedisi. Şu an 15 aylık. Şu an 3,5 kilo civarında, doğru.
Yaklaşık 3,5 kilo.
Anne olmaya hazır. Onun anne olmasını dört gözle bekliyoruz.
Evet.
Divine, British kedilerin tüm özelliklerini taşıyor. Göz yapısı, kulak yapısı, vücut yapısı harika bir kedi. Tüyleri çok güzel, soft bir tüy yapısı var. Biz o point bir kedi.
Point bir kedi kendisi.
Gözleri bu mavidir, koyu mavidir. Bazen ışıktan dolayı bunu çok fazla belki göremiyor olabilirsiniz ama deep blue mavi gözlere sahiptir. Divine'ı ilk sahiplendiğimizde biz de ilk gördüğümüzde ona hayran kaldık. Çok da tedirgin bir kedidir bu arada. O yüzden şu an biraz ortamdan endişelendi. Biraz tedirgin tavırlar sergiliyor.
Evet.
Normalde çok uyumlu bir kedidir. Divine'ı bize sahiplendiren Onur Bey, Superior Class Keteri ve Onurlu Yaşam. Ona da Onurlu Yaşam YouTube kanalı. Ona da buradan selam söyleyelim. Bize her konuda çok destek oldu. Eşim ve ben keteri olma yolunda ilk adımımızı Onur Bey'le beraber attık.
Evet.
Kendisine teşekkür ediyoruz bize.
Bu süreci de ayrıca bahsederiz. Neden dişi kedi tercih ettik? Neden daha sonra erkek kedi aldık? Hepsinden kısaca sizlere bahsediyor olacağız diğer videolarda. Divine bu şekilde çok tatlı, nazik, narin bir kedi. Kendisi şu anda tedirgin oluyor.
Divine şöyle sizlere biraz daha yakından göstermeye çalışalım. Umarım videoda güzel görünüyordur ve tüy yapısı, gözleri, her şeyiyle umarım güzel görünüyordur.
Hayran olduğumuz bir dişi kedimiz.
Evet. İleride güzel yavrular vermesini de umut ediyoruz. Umutla bekliyoruz onun anne olmasını. İsterseniz şimdi evimizdeki diğer kedimizle, erkek kedimize devam edelim. Şimdi sizinle Joey'yi tanıştıralım. Evet, şimdi Joey ile beraberiz. Joey bizim evimizin erkek kedisi. Golden Diamond Joey. CY11. Joey de şu an birazcık çekindi.
Normal, evet, ortama adapte olmaya çalışıyor.
İlk kez böyle bir şey yapıyoruz.
Meraklı bir hali var şu anda. Joey normalde çok daha hareketli, çok fazla çekincesi olmayan aktif bir kedidir. Joey bizim evimizin, keterimizin erkek kedisi. Baba olacak ileride ama baba olmak için şu an biraz erken. 5,5 aylık henüz. Ergenliğine yeni giriyor. Büyüyecek eminim ve güzel bir baba olacak. Güzel yavrular vereceğine eminim. Renk kodu da çok özel bir renk kodu. Joey bize Deniz Hanım sahiplendirdi. Golden Diamond Keteri. Ona da buradan selam göndermiş olalım. Joey'nin isminin de bizim için özel bir anlamı var. Friends dizisindeki Joey karakterinden esinlendik. Şöyle oldu. Biz Joey'i sahipleneceğimize henüz 2 aylıkken Deniz Hanım da J Button'a gelmişti keterisinde. J Button, yani Button kaydı ve kedilerin isimlerinden nasıl isimlendirildiklerinden de bahsedeceğiz ileride.
Gel bakalım.
İsim verip vermediğini sorduk J harfinde. Henüz Button kaydı girmediğini, isim seçebileceğimizi söyledi. Biz de Joey ismini seçtik. Ve tamamen dizideki karakteri yansıtan bir karakter yapısı var.
Evet, oldukça obur, tembel.
Tamam, aktif ve çok yaramaz şu an.
Evet.
Tam bir oyuncu. Oyun oynamayı çok seviyor. Dediğimiz gibi onun baba olması için bekliyoruz. Joey CY11 renk koduna sahip.
Gel bakalım.
Long hair bir kedi. Çekinik bir gen. Bu genlerden yine ileride bahsedeceğiz. Joey ile ilgili söyleyeceğimiz de bunlar. İlerleyen süreçlerde Divine'in ve Joey'nin gelişim süreçleri, gebelik durumu, hamilelik durumu olursa kedilerimizde hamilelik dönemindeki bakımları, yavru bakımları, renk kodları, dernekler, şecereler, bunlarla ilgili sizlerle karşınızda olacağız. Yine kedilerimizi daha yakından takip etmek, onlarla ilgili bilgi almak ya da bizimle iletişime geçmek isterseniz Kitniş Keteri Instagram hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. Bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin, bizimle iletişime geçin. Bizim bu kanala başlarkenki amacımız beraber bir aile olmak, yeni insanlarla tanışmak, iletişime kurmak, kedi sever insanlarla bir arada olmak. Joey gidiyor şu anda. <laughs> Joey gitti. Evet, biz de yavaş yavaş videonun sonuna gelelim.
O zaman şu meşhur sorumuzu soralım.
Evet.
Sizin favori kediniz hangisi?
Yorumlara Divine mı yoksa Joey mi bu video için favori kediniz hangisi olduğunu belirtirseniz biz de çok mutlu oluruz. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Yorumlar yaparsanız, videoyu beğenirseniz bizleri desteklemiş olursunuz. Bizim sizden tek isteğimiz bu olur.
Evet.
Diyelim ve videoyu kapatalım. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.